Yeni bir Kafa Topu 2 bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna en son gelen destansı 7 seviye yeni karakter Seth karakterimizle maçlar yapacağız dostlar. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Karakterimizi hemen şöyle bir inceleyelim. Toplam 172.8 gücündeyiz. Karakterimizde ekli olan slotlar, bütün slotlar ekli. Sadece artı 20 slotlarımız yok dostlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Rakibimiz belli oldu. Batman 401 62 45. Hoş geldin kardeşim. Niye böyle bir rakip attı abi ilk maçtan ya? Abi rakip boya bak. Evet, 1-1 yaptı kardeşimiz. Maçlarımızı mobil oynuyoruz dostlar. Evet, sezon biletine de bu arada zam gelmiş dostlar. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Masamo yine yapmış yapacağını ve sezon biletini 200 TL yapmış.
Yine uçak çekmiş herif. Yok amına.
Yani daha yeni zam yapılmıştı abi. 175 TL olmuştu. Bu neyin zammı abi? Yani bir 25 TL zam gelmiş dostlar. Kardeşimiz gülüyor. Abi diyor, ben diyor ne yapacağım diyor. Evet. Buzlama yaptı. Kullan kullan, özelleri kullan. <laughs> Özellerle diyor yenmek istiyorum abi seni diyor. Evet, 6-4 oldu. Yani sezon bileti de yenilendi dostlar bu arada. Sezon biletinde hiç güzel şeyler yok. Yani bu zam neyin zammı onu da anlamadım. Güzel bir şeyler olsaydı sadece aksesuar seti getirmişler. Yine ödüller eskisi gibi 1500 elmas, işte menajer parası, paketleri koymuşlar öyle teker teker. Al ben yemedim sen ye hesabı gibi olmuş yine bu sezon dostlar. Yani bu sezon biletlerini artık geliştirmeleri lazım. Yani değişik tarzda sezon biletleri koymaları lazım. Mesela elit sezon bileti olabilir, işte klasik sezon bileti diye sınıflandırılabilir diye düşünüyorum dostlar. Uzun zamandır söylüyoruz sezon biletlerini geliştirin diye. Umarım zamanla sezon biletleri gelişir.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Kardeşimiz de oyundan çıkmadı. İlk maçı aldık şu anda. Oyunda bir de güncelleme var dostlar. Maç kazandıkça paket veriliyor. O da yeni gelmiş. Bunu da bakacağız. Lion Kings geldi. Samuray karakteriyle geldim abi diyor. Özelleri fullledim diyor. Hadi bakalım Lion Kings. Umarım özelleri kullanmaz, yoksa patates <laughs> oluruz yani.
Aynen.
Evet, 6 tane özelimiz var dostlar. Yani bu karakterleri keşke özel güç ekleyebilsek ya. Yani 6 tane özelle ne yapacağız bilmiyorum. Rakip umarım özel kullanmaz. Özel kullanırsa yanarız abi. Geldim abi diyor. Samuray'ı aldım diyor. Önceki sezon biletine verilen aksesuarları da taktım diyor. Lion Kings hadi bakalım. Osimhen Icardi klanından 4-1 yaptık. Biraz farkı arttırmamız lazım. Rakip özel kullanırsa patates olmayalım diye. Evet, o top nasıl öyle geldi ya? 4-2 oldu durum. Geldim abi diyor. Atar mıyız sana 5'i? Güzel, 5'i attık. Umarım <laughs> özel kullanmazsın. Şu ana kadar özelsiz gidiyor. Yani özel kullanmazsa rakibi içten içe tebrik edeceğim dostlar.
Tamam.
Evet, özel kullanırsa da tebrik ederiz. Bu bir oyun tabii ki. Evet, 8-3 yaptık. Samuray benim diyor. Çektim kılıncımı diyor. Geldim abi diyor. Hoş geldin kral.
Hoş bulduk canım.
Şu anda 9-2 yaptık. Rakibi gerçekten şimdiden tebrik ediyorum. Hatta iyi oyundu diyelim. Rakip özel kullanmadı. Lion Kings gerçekten güzel bir durum şu anda. Özelsiz bir maç yapıyor kardeşimiz. 6 tane özelimizin olduğunu gördü zannedersem. Ve de özel kullanmadı. Keşke her oyuncu böyle olsa. Kardeşimizi tebrik ediyorum. İyi oyundu diliyorum. Eline sağlık. Gerçekten güzel bir maçtı. Güzel bir oyuncu örneğisin kardeşim. Bol şanslar diliyorum. Eline sağlık.
İşte bu! Harika bir oyun! Mükemmel!
Zeus karakteriyle geldim abi diyor. XX Uranus XX bol şanslar kardeşim. Ya nihayet güçlü bir rakip geldi. O da inşallah PC ve makro değildir abi. Patates olmayalım. PC veya kol olabilir diye düşünüyorum şu anda. Elimizden geleni yapacağız. Özelleri fullledim abi diyor. Depoyu fullledim diyor. Geldim diyor. Hoş geldin kral. Biz de elimizden geleni yaparız.
Aynen.
Özel kullanmazsa çevirebiliriz diye düşünüyorum. Yani elimizden geleni yaparız ama özelleri kullanırsa rakip patates olabiliriz abi. Atar mıyız sana golü? Atamadık. Golü yedik.
Hayır girme. Son anda çevirdik ama oldu. Kaderden <laughs> kaçamadık. Geldim abi diyor. Zeus aldım diyor. Özellerle geldim diyor. Şu an 5-3 diyor. Bakalım çevirebilecek miyiz? Evet, şu an 4. golü attık. Atar mıyız 5'i? Atamadık. Evet, bakalım çok çekişmeli gidiyor maç. Ne olacak? Atar mıyız beraberliği? Beraberliği atalım. Hadi be, kaçtı. Evet, son 23 saniyede golü yedik. Rakip özel kullanmadı ama helal olsun. Rakibi tebrik ediyorum. Özelsiz bir maç oynadı. 6'ya 8 oldu. Son 9 saniye kaldı. Evet, rakibimize bol şanslar dileyelim. Eline sağlık kral. Özelsiz bir maç oldu. Seni tebrik ediyorum özel kullanmadığın için. Rakibimiz belli oldu. Antik Golem karakteriyle geldim abi diyor. Flowers öğren de gel diyor. Hadi bakalım. Özelleri fullledim diyor. Üzgün emoji atıyor gol attığı için. Seviniyor Flowers. Evet. Atar mıyız? 4-1 şu anda yenik durumdayız. Rakip PC veya kol abi. O yüzden bir şey yapamıyoruz. Aksesuarları da değişik takmış. Yenemiyoruz şu anda. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Abi top geçiremiyoruz ki rakip PC veya kol çünkü gülüyor rakibimiz. Üzgün emoji atma atma. Üzgün emoji. <laughs> Dua et ben mobilim. Evet, ikinci golü <laughs> nihayet attık. Çok kızdım abi diyor. Abi işte bu oyunun da eşleşme sıkıntısı var. Keşke mobil PC olsa. Bol şanslar dileyelim kardeşimize. Rakibimiz belli oldu. Zeus'la geldim diyor. X Lale X. Abi bugün de yani tüm PC'ler denk geliyor bize ya.
Oho, makro PC yandık. Vallahi patates olduk bu video. Atar mıyız derken abi top geçmiyor ki. Rakip hem PC hem makro. Baksana abi, top geçiremiyoruz yani. Evet, 3-2 yaptık. Bakalım ne yapacağız? İşten de geçmeler yok mu? Evet. Attık golümüzü. 6-3 oldu. Yani bu video hep PC'ler denk geldi abi ya. Patates olduk. Baskıyı yapalım. Bari fazla fark <laughs> yedik. Bari baskılı oynayalım abi. Action'lı bir video olsun. Evet, şu anda 5'e 8 durumdayız. Çevirir miyiz acaba? Rakip de özel kullanmadı. 3 farka gitti. Yani bir iki farka düşüyor, bir 3 farka düşüyor. Bakalım ne olacak derken 3. farkı yedik. 11'e 7 gidiyor. Zeus'la geldim abi diyor. Abi alttan vurmaları engelleyemiyoruz ki ya. 13'e 8 oldu. Şu anda 5 farkı düştü. Evet, 14'e 8 oldu. Bu video patates olduk dostlar. At at, kendi kalene at. <laughs> Biz atamıyoruz. <laughs> PC olduğum için at. 11'e 14 yaptık. Evet, kardeşimize bol şanslar dileyelim. Güven 1907 75 geldim abi diyor. Hoş geldin kardeşim. Yeni karakterle ben de geldim abi diyor. Osiris karakteriyle biz de şu anda yeni karakterle oynuyoruz. Seth karakteriyle. Maçlarımızı mobil yapıyoruz dostlar bu arada. Evet, rakip mobil güzel oldu. Yani mobil oyuncusu gelince gerçekten maçlar keyifli oluyor dostlar. Geldim abi diyor. Osiris'te diyor. Hoş geldin kral. Özel kullanacağım abi diyor. Atar mıyız özeli? Bakalım kim özelleri atacak.
Özelli bir maç olacak. Evet, golümüzü attık. Hemen şöyle bir buzlamamız var. Hadi be, niye 3x'e bastım abi ben ya? Yanlış <laughs> tuşlara bastık. Rakip de güldü zaten. Bol şanslar kardeşim. Rakibimiz belli oldu. Bozkurt 349 9000. Bol şanslar diliyoruz kardeşimize. Evet, rakip topu kaybetti abi. Atar mıyız? Oo, güzel gol attık. Gol. Yeni karakterle geldim abi diyor. Sezondan aldık bu karakteri diyor. Bir deneyelim istedik diyor.
Aynen aynen.
Hadi bakalım kral. Bol şanslar diledik kardeşimize. Umarım güzel bir maç olur. Like atmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. 2-2 gidiyor şu anda durum. Atar mıyız 3'ü? Şöyle bir atalım. Evet, 3-2 yaptık. Rakibin 5 özeli kaldı. Bizim 6 özelimiz var yine. Geldim abi diyor. Yeni karakterle oynuyoruz diyor. Atar mıyız 5'i? Küçük kale kullandı. O zaman biz de böyle yaparız abi. Şöyle yedirmeye çalışırız. Gir, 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 <laughs> girsene abi. Girmedi ya. Klon kalecimizi açtık ve güzel bir gol attık. Dur şöyle yapayım sana. Atar mıyız? Attık. Güzel. Bu sefer özelleri yerinde ve zamanında kullandık. Yani bu oyunda özelleri yerinde ve zamanında kullanmak çok önemli dostlar. İster PC'den oynayın, ister mobilden oynayın. Tabii ki özelleri karşınıza PC oyuncusu geldiği zaman mobilden daha seri kullanmak zor oluyor dostlar. O yüzden oyunu daha rahat oynamak istiyorsanız bir gamepad kol yardımıyla oyunu daha rahat oynayabilirsiniz.
Tabii efendim.
Çünkü oyunda herkes artık PC ve makro oldu dostlar. Evet, kardeşimize bol şanslar diliyorum. Edin Dzeko 9, hoş geldin kardeşim. Flashman karakteriyle geldim abi diyor. Yılların eskitemediği Flashman. Abi ne oynardık bu karakterle ya.
Aynen aynen.
Flashbank ya ne efsaneydi var ya. Yani bunun dostlar kanalımda videoları da var. Flashbank %2000 taraftar kartı videolarım var. Onu da videonun sonuna koyarım izlemeniz açısından.
Tamam kardeşim.
2-2 oldu. Çok çekişmeli olacak. Bakalım atar mıyız? 3-2 yaptık. Güzel. Geldim abi diyor. Hadi bakalım. Abi niye işten geçiyorsun ya? Ama topa vurdum ki ben.
3-3 ve 4-3'ü yaptık. Hey gidi günler, hey Flashbank. Yani bu Flashbank'ın destansı karakterini yapsalar güzel olabilir diye düşünüyorum. Destansı Flashbank gibi. Atar mıyız 6'yı? Masamo'ya da öyle bir çağrıda bulunalım. Destansı Flashbank karakteri gelirse güzel olabilir diye düşünüyorum. Evet, 7-5 yaptık. 2 fark attık şu anda. Atar mıyız sana 8'e? 8'i seversin sen. Rakip özel kullanacak mı acaba? Son saniye özelcisi <laughs> olmasın bu? Atar mıyız 8'e? Son saniyeler. Evet, 8-6 yaptık. Umarım özel kullanmaz yani. Son 9 saniye. Evet, 9-6 yaptık. Rakibimiz de özel kullanmadı derken özel kullandı. Kral olmadı ama şimdi böyle yani yaptığın gerçekten iyi bir şey değil, onu söyleyeyim. Bol şanslar yine de. Samuray karakteriyle geldim abi diyor. 56X Yunus, hoş geldin Yunus. Bol şanslar diliyoruz kardeşimize. Samuray'la buradayım abi diyor. Zıp zıp zıplayacağım diyor. Kardeşimiz de 4 parmak veya 3 parmak oyuncusu olabilir. Çünkü çok seri oynuyor. Yerden atmaya çalışıyorum abim diyor. Evet, 3-0 yaptık. Atar mıyız 4'ü derken 4'ü attık. Yerden vurmaya çalışıyor. Biraz da biz yerden vuralım şöyle. Action'lı bir mücadele oluyor. Kral X56X takımından geldim abi diyor. 5-1 oldu. Atar mıyız 6'yı? Yani rakip şu anda mobil olabilir, kol da olabilir diye düşünüyorum dostlar. Çünkü hareketlerine bakınca biraz daha seri ama dört parmakla oynuyor olabilir. Evet, 8-4 yaptık.
Farkı kapatıyor bu arada. Farkı arttırmamız lazım. 9-5 yaptık. Atar mıyız 11. golü? 11. golü de yerden atmak istiyorum derken yerden attık. Güzel. Farkı bayağı bir açtık. Samuray'la geldim abi diyor. 12'ye 5 yaptık. 13'e 5 oldu. Güzel. Farkı son saniyelere doğru arttırdık dostlar. Atar mıyız 14'ü? Evet, kardeşimize bol şanslar diliyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım güzel ve keyifli bir video olmuştur. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna en son gelen destansı yeni karakter 7 seviye Seth karakterimizde maçlar yaptık dostlar. Oyuna bir tane de yenilik eklenmiş. Oyna kısmının üstünde yer alıyor. Maç kazandıkça ödüller topluyorsunuz dostlar. Bu ödüller günlük olarak yenileniyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.